How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Güzel.
Ben oraya gidip karşıdan.
Tamam. Bak.
Ben daha silah bulamadım.
Bende de var. Ben ne diyecektim? AKM'yi buldum ben.
Harbiden silah bulamadım birader. Oyun.
Ses var.
Evet.
Allah Allah. Oğlum çabuk gel çabuk gel. Evin öbür duvarında bak. Arkadaşını kaldırıyor. Bir dakika can basıyorum ben.
Ben bas, sıkıntı yok. Nerede?
Kanka küçük teknenin orada. Bas bas bas. Bir kişi daha. Aa, bir kişi daha var. Allah'ım Allah'ım. Dur dur dur.
Mermim yok. Harbi mermim yok.
Ne lazım?
Dur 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 dur. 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 DP'den geçiyorlar.
Ben bir can basmam lazım.
Kanka bir kişiler daha var buralarda.
Canım yok bir dakika. Yelem yok.
Benim de hiçbir şeyim yok da.
Biz oraya bir karıştıralım biraz. Karışsak mı ya?
Karışalım mı? Hadi. Ulan korkan çocuğu olmazmış kendinize.
Gel gel.
Bilmiyorum sen.
Şu önümüzdeki evde alayım mı?
Ya kanka en sağdan var.
Şuradalar ya.
Enemies ahead!
Evet,
Gel gel.
Sen nereye gittin? Oo, çok uzağa gitmişsin.
Oğlum burada sesler.
Öbür tarafta var.
Ana kill. Aldım.
Beleş kimin konuna. Beleş konuna.
Ama senin hemen gelmen lazım. Bastı.
Bir dakika geliyorum.
Biraz da sağlı gel. Gördüm adam çatıda.
Nerede yer at?
Abi bu sıkarsak tepiyor ya.
Gördüm adamı çatıda. Gördüm.
Hangi çatı?
Enemies ahead!
Şurada
Yeşil çatı değil mi?
Evet, yeşil çatı.
Enemies ahead!
Tamam burada bir kişi daha var. Onlar var.
Hayır.
Bak solda. O çatıya çıktı bu.
Hayır ya.
O, sana ne oldu?
Ya. Ya o çatıdakinden bayıldı.
Tamam.
Bana sıktı sana.
Ben başka yere girdim sandım mı?
Yok hayır. Başkasına
Benden habersiz dolu. Gir gir eve gir. Önce arkadan sıkan vardı.
Geleceğim bir dakika.
Yakın.
Evet çok yakın. Nerede? Göremedim de.
Bir dakika ben. Şurada bir yerde. Ben de gördüm.
Ben bir cam basmam lazım. Hemen.
Bas çıkma dışarı bas.
Onun yerinde var ya. Çok sağlam vuruyor.
MK 12.
Geleyim mi? Tamam.
Bu alan bayağı oynuyor ya. Sen mi yürüyorsun?
Ben yürüyorum şu anda. Şu AK'yi almam lazım ya.
AK yukarıda da var.
Tam yukarıda mı?
Yattı. Yat direkt yere al. Ananı. Ha gördüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Dur bekle. Bak şimdi benim onu bir sürprizim var. Aha inceden.
Gitme. Bir kişi daha almıştım onun burada.
Yok direkt oldu kanka.
Öldü mü? Bakalım bakalım. Neler varmış arkadaşım.
Sen bak onu, sende bir şey yok büyük ihtimal. Bende de hala yelek yok.
Benim yelek de sevmiyorum ben de. Şu an çok iyi. Hatta. Mermi ihtiyacın var mı?
7.62 alırım.
Vereyim.
Ben şu SKS'yi saldım ya.
Gel 7.62 vereyim sana. 3x atıyorum.
Tamam yoksa al al 3x'i bile al.
Yol gel vereyim vereyim. 7.62 vereyim.
Dur ben bu adamı bakayım. Ona bak. Oha.
Bu ne oğlum? Bot.
Oğlum botu bırak vurmasana gel.
Ben eve geldim.
Ben şu an okeyim. Airdrop tutuyor.
Evet, sen yukarı mı çıktın?
İlk indiğimiz yerlere.
Alana gitmeyelim mi?
Yok yok yanındayız. Alandayız zaten.
Alan nereye verecek acaba?
Alan. Allah. Bana kask yelek bir şey lazım ya.
Kaskelet lazım sana. Bakalım.
Nerede?
Ben sıktım yanlıştan ya. Yanlış. Alana gidelim, bırak. Hiç mi yok yelek?
Kırık.
Şu karşıdaki evlerden karşıdaki evlerden bakalım.
Tam gidelim ufaktan ya. Ya bu drop şu an doğru biliyor musun?
Drop doludur ya.
Aa bak karşıda araç var. Adamlar orada.
Evet.
Kanka saklan saklan. Oo. Sağ tepeden oynuyor. Sağ tepeden.
Ben
Dur dur göster düşeceğim bir.
sen de kesin nişancı ama.
Gel gel sağ tepe.
Nişancı ama.
SKS var.
Hadi be.
Ananı avradını.
Çok kötü vuruyor oğlum.
Basıyor basıyor adamlar canını bas. Tamam biri arkamızdan dolaşacak.
Ya uyanıklık yapacak işte ya.
Ha, gidiyormuş gibi yaptı geri geldiler. Gel kanka gel gel. Oo. Allah'ım düşüyorum şimdi. Ha basıldım basıldım ya. Basıldım.
Arkadan gelebilirler. Ben arkayı kontrol ediyorum.
Ben direkt adamlara baksaydım diye. Aynen bak sağdan açılıyor bak kanka.
Yer yok. Gelemedim.
Bak biri orada kaldı. Bak bir araç da şu şeyde biri şuradaydı. Biri arabayla sağa doğru gitti. Gel gel alan yapalım ama.
Alan geldi.
Bunlar önümüze çıkacak büyük ihtimalle. Gel gel.
Alana bir girelim de. Alana bir girelim de.
Tam geri. Yerinde kamuflaj var yalnız dikkat et.
Evet onu gördüm. Gördüm. Kalktı.
Gel kanka sağda oynayalım ya.
Kalktı. Kalktı. Kalktı.
Ben de kalsın olsun.
Adamları göremedim daha da.
Gel gel.
Enemies ahead!
Ben bir kere yedirdim de bir işe yaramıyor ya.
Gel gel sal onları. Gel gel.
Bir işe yaramıyor ya.
Ya ben niye salak gibi skara falan bıraktım ki? Evet. Kastı. Kastı.
Evet, çok kötü kastı. Geliyor. Geri geliyor ya. Oo, öyle böyle çok kötü kasıyor.
Ya. Kanka bir onlar kaldı. Bir onlar kaldı. Ötekiler öldü. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ve sıkıntı şu, biz adamlara doğru gideceğiz.
Ya bunlar drop'u da aldı biliyorsun değil mi?
Evet. Gel gel.
Ya biz alana girelim de sıkıntı yok.
Gel şu ben bir skarı şeyi değiştireceğim ya.
Değiştir. Değiştirdin mi?
Daha adamı değiştirdim.
Alana gidelim.
Bak burada 3 seviye yelek var. Allah yanlış silah bırak.
AK mi alacaktın sen?
Evet. Bir dakika şu an işler karıştı.
Bu adamlar nerede? Alan geldi. Alanı yürü.
O alan bizde, alan bizde.
Alan bizde ve pusmamız lazım. Ya da
Gördüm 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 kanka.
ben çok kötü yedim.
Yapma. Bir dakika kanka.
Geliyorum. Şu tarafa.
Gelebilecek mi?
Gelirim gelirim. Aç sen kapıyı aç. Ölürsem sıkıntı değil.
Düştü bir, düştü bir. Tamam tamam. Arkadaşlar uğraşıyor.
O arkadaşın kaldıracak çünkü.
Kitin var değil mi?
Böyle adet şey ne var? Ne var?
Oğlum kitin yok mu?
Yok.
Aferin.
Aldın mı sen? Bırak sargı bezini, ver bezini. Sargı bezini.
Atladım. Burada.
Bekle.
Önümde orada. Kanka bak oradan gelirsen çok açıktan geleceksin.
Marked a location.
Yani şu an çok güzel yerdeyiz de. Bak ufak bir hatada götürür bunlar.
Ben iyice bakıyorum etrafa. Ya bunun alanı ölecek. Alan bizi şu an.
Kanka eğilerek sol duvara doğru yanaşsana bir. Uca doğru. Soldan açılır mı? Atlar mı? Alanı ver bize. Alanı ver bize.
Alanı bizi verecek şu an. Alanın içindeyiz zaten. Kabak içindeyiz. Orada bir alan.
Tamam. Onları verecek büyük. Kanka yakın biri.
Alan bizde.
Oh alan bizde. Kanka sola dikkat et.
Ben sola dikkat edeyim ya.
Bak bunlar kıpırdanmaya başladı. Soldan gelirse söyleme. Oraya döneyim.
Ben şu an çok iyi yerde şey yapıyorum.
Bomba var mı bomba? Versene bana.
Kanka
Dur dur gördüm. Dur dur. Kanka sen o adam üstten seni görür.
nereden lan?
Gel şu duvara gel duvara. Duvara gel. Vur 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 vur. Aha.